Hangi durumlarda ortodontik tedavi kontrendikedir? Ya da kanal tedavisi yapılmış ya da kaplama yapılmış dişler hareket eder mi? Ya da implant hareket eder mi? Bizim için tek bir sınırlayıcı var: implant. İmplant dediğimiz şey kemikle kaynaşmış bir metal, titanyum yapı. Onu hareket ettiremiyoruz. Onun haricinde ortodontik tedavilerde biz kanal tedavisi yapılmış dişleri de, kaplamaları da, yerine göre köprüleri de hareket ettirebiliyoruz şeffaf plaklarla beraber. Ama implant varsa ağzımızda bir lokal bir bölgede orada yalnız implant olan dişi hareket ettiremeyip onun haricinde tüm dişlerde bir sürü değişiklikler, istediğimiz gülümseme, dişlerin sıralanmasını rahat rahat sağlıyoruz. Peki ne oldu? Diğer bölgeleri genişlettik, o implant olan diş biraz içeride kaldı. Öyle durumda da dişin ağızda görünen kron kısmını çıkarıyoruz ve yenilenmesini istiyoruz. Diğer yeni yapılan dişlerin uygun olarak implant olmuş dişlerde bile bir takım modifikasyonlar yaparak ortodontik tedaviniz çok başarılı bir şekilde yapılabiliyor. Dolayısıyla kanal tedavisi ya işte ya dolgulu diş, bunların hiçbirisi ortodontik tedavi için bir engel değildir.